İstanbul'un kalbinde bir dünya üniversitesi. Global standartlardaki eğitim anlayışıyla Türkiye'deki üniversite eğitimine yeni bir bakış açısı kazandıran Bahçeşehir Üniversitesi, Sağlık Bilimleri Fakültesi ile sağlık eğitimini yeniden tanımlıyor. Beslenme ve diyetetik, İngilizce beslenme ve diyetetik, fizyoterapi ve rehabilitasyon, İngilizce fizyoterapi ve rehabilitasyon, hemşirelik, İngilizce hemşirelik, dil ve konuşma terapisi bölümleriyle geleceğin prensipli, sorumluluk sahibi ve donanımlı sağlık bakım personellerini yetiştiriyor. Öğrencilerinin akademik hedeflerine ve kişisel gelişimlerine doğrudan katkı sağlayan İngilizce eğitimi, kulüpler, proje grupları ve alanında uzman akademik kadrosuyla uluslararası düzeyde başarı göstermeyi ilke ediniyor. Anatomi, beslenme ilkeleri, biyomekanik ve kayropraktik, fizyoterapi ve rehabilitasyon, hemşirelik, multidisipliner, odyoloji, sanal gerçeklik, çocuk gelişimi ve psikodrama laboratuvarları, alanında uzman 43 akademisyeni ve klinik uygulama olanaklarıyla deneysel yollarla alanlarında uzmanlaşan öğrenciler, hayatın her noktasına fikirleriyle dokunan duyarlı bireyler haline geliyor. Bahçeşehir Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi düzenli olarak gerçekleştirdiği eğitim, seminer, söyleşi, konferans ve sertifika programlarıyla öğrencilerinin mesleki etik, ilke ve ahlaki değerleri daha hızlı kavramasına yardımcı oluyor. Geleceğin sağlık bakım personelleri çağdaş eğitim anlayışıyla toplumda sık görülen hastalıkların tedavisini öğreniyor, yeni tedavi yöntemlerini buluyor ve pratik, kalıcı çözümler üretmeyi öğreniyorlar. Standartların çok üstünde konumlanan ve sınırların ötesindeki akademik gelişimin öncüsü BAU Global, dünyanın birçok noktasındaki saygın üniversiteyle ortak yürütülen eğitim programlarında öğrencilerine yurt dışında eğitim alma imkanı sunuyor, inovatif çözümler ve farklı dünya görüşlerini bir araya getiriyor. Üniversite İş Dünyası işbirliğine dayalı BAU Coop ile sektör temsilcilerinden markalı ders alan sağlık personeli adaylarına eğitimleri devam ederken çalışma fırsatı ve mezun olmadan iş bulma ayrıcalığı sağlıyor. BAU Coop kapsamında Bahçeşehir Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi ile alanında lider markalarla işbirliği yapıyor. Dersler sonunda belirli seviyeye gelen öğrenciler ilgili kurumun imzalı sertifikasına sahip oluyor.
Bahçeşehir Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi, birey, aile ve toplum sağlığının korunması ve geliştirilmesinde önemli roller üstlenecek sağlık çalışanları yetiştirir.
Mesleki etik ilke ve değerler göz önünde bulundurularak disiplinler arası, uygulamalı ve sürekli gelişen bir anlayışla eğitim verir. Sağlık bilimlerine ilgi duyan gençlerimizi çok amaçlı laboratuvar ve klinik uygulamalı eğitim olanaklarıyla toplum sağlığına katkı sağlamak üzere BAU'lu olmaya davet ediyorum.
İstanbul'un kalbinde bir dünya üniversitesi. Bahçeşehir Üniversitesi.